Detoks yaparken demiştim aslında gün boyunca sıvılarla, sebze ve meyve sularıyla beslenmek önemli. Bir tane detoks çayı tarifi vereceğim o zaman şimdi size. 1 litre suyun içine yarım demet maydanoz, 2 tane elma, toz zencefil veya taze zencefil de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar toz, bir parça da taze zencefil olabilir. Aynı zamanda yarım limon, biraz da tarçın ekleyip kaynatıyoruz. Gün boyunca sıcak veya soğuk içebilirsiniz. Bu hem vücuttan toksinleri atmaya yardımcı hem de aynı zamanda ödem sorunu olanlar da tüketebilir.
Peki bunu her gün içebilir miyiz?
Evet, içindekiler zaten doğal günlük yaşantımızda olabilecek besinler. Eğer hani özel bir durumunuz yoksa, gebelik döneminde değilseniz, emzirme dönemi, özel bir hassasiyetiniz yoksa ve kronik rahatsızlığınız, yine de o zaman uzmana danışmanızı öneririz. Kendi uzmanınıza veya bir beslenme uzmanına. Onun dışında herkes içebilir.
Peki su yerine bunu tüketebilir miyiz yoksa suyla birlikte mi?
Su yerine geçer. Şöyle günlük ortalama 2-2,5 litre su içilmesini istiyoruz. Detoksta 3'e kadar çıkabiliyor. 1-1,5'u bunun yerine geçebilir. Aynı zamanda su içemeyenler için de önemli çünkü lezzet açısından veya şöyle yapılabilir su içemeyenler için içerisine sevdiği meyveleri katıp aromalı bir şekilde su olarak da tüketilebilir. Mesela şu an ne var işte ananas seviyorsunuz, ananas ekleyin, nane yaprağı ekleyin. Bu şekilde su olarak da içebilirsiniz.
Kaynatırken ekleyeceğiz değil mi? Kaynadıktan sonra mı?
Yok, bu normal suya eklenebilir. Yani normal bu ödem dışında aslında detoks dışında su içemeyenler için suya destek olur mu derken içine başka meyveler ekleyerek de tüketilebilir.
Hah, anladım. Peki bu detoks çayına eklenebilir mi yoksa olmaz mı?
Ananası kaynatmak için olmaz. Ananas yağ yakımına da faydası var. Vücuttan su atımı da sağlıyor. Onu da normal soğuk suya koyup içerisine eklersek çok daha faydalı olacaktır.